Biraz daha bekleyiver. Hadi bakayım. Bak kızdırma adamı, hasta var.
Kusura bakmayın. Rahatsız ettim.
Güle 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 güle. Ya Emine'ye de bak. Adresi vermiş zart diye. Adam hapisten çıkmış, bizim adresi veriyor.
Geri zekalı.
Hadi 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 içeri girelim.
Yürü kızım, hadi yürü gir.
Hadi hadi.
Kapıları iyi kilitli.
Bir de bu çıktı başımıza, görüyor musun?
Komiseri bir arasana.
Ya uyuyordur falan, sabah ararım.
Ara. Adam belki yalan söylüyor. Niye aramadın demesin.
Kapalı. Uyuyor adam, yarın ararız.
İkiniz de aynı yerde çalışıyorsunuz. Enteresan.
Evet. Ne var ki bunda?
Bakın bakalım şu resme. Bu adamı tanıyor musunuz?
Hakkı bu.
Evet. Bizim atölyede çalışıyor. Yeni işçi.
Bugün benim telefonumdan konuştuydu.
Nerede buluruz bu Hakkı'yı biliyor musunuz?
Bizim atölyede kalıyor.
He, ben getirmiştim oraya. Yolda almıştım bir gün. Ben getirdim atölyeye. İş istedi, verdiler.
Şu Hakkı'yla bir karşı karşıya gelelim bakalım. Bu iş fazla uzadı. Nerede bu atölye?
Alo.
Alo. Neresi orası?
Siz nereye aradınız?
Ben Nermin Yiğit. Hüseyin Yiğit'i aramıştım. Sen bekçi misin kardeşim?
Aa evet de. Hüseyin bu saatte burada olmaz. Sabaha gelir o.
Ben karısıyım kardeşim. Hüseyin evdeydi. Polisler geldi. Aldılar götürdüler. Telefonu da kapalı.
Niye götürdüler Hüseyin'i?
Bilmem ki. Biriyle karıştırdılar zar. Haber alamıyorum. Çok meraktayım.
Ne zaman götürdüler?
Bir iki saat kadar oldu. İş yerinde sordular. Belki oraya gelmişlerdir. Alo? Alo? Kapattı.
Babam geldi.
Babam gelmiş, koşun koşun.
Koşun.
Alacağın olsun Semih hayvanı. Alacağın olsun.
Siz şu tarafa. İki kişi de buraya.
Binada kimse yok komiserim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Menekşe. Menekşe. Hadi kalk canım.
Günaydın.
Günaydın. Kusura bakma. Benim yüzümden burada kaldın.
Yanımda sen varken hiçbir şeyden korkmuyorum ben.
Otur otur.